Herkese merhaba, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgiler ve selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim arkadaşlar. İnşallah sizler de iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bakın şimdi ben geçen gün bahsetmiştim ya, yanan, kararan bir çaydanlığım var diye. Gördüğünüz gibi gayet yanmış ve yağlanmış vaziyette duruyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu temizleyeceğim. Uygulamaya da geçeceğim arkadaşlar. Ama önce size göstermem gereken bir ürün var. Şöyle göstereyim. Porçöz. Marka kesinlikle fark etmez. Herhangi bir lavabo açıcı da olabilir arkadaşlar. Ben lavabo açıcıyla bu çaydanlığı temizleyeceğim. Ama size şöyle bir uyarı yapmak istiyorum. Bu işlemi yaparken lütfen çift kat maske takın arkadaşlar. Boğazınıza zarar vermesin diyorum. Ben şöyle ocağıma tencereyi aldım arkadaşlar. İçinde suyu koydum ve kaynamasını bekliyorum. Daha sonra şu elimde görmüş olduğunuz lavabo açıcıyı tencerenin içerisine dökeceğim. Ve çaydanlığımı da içine koyacağım. Dilerseniz arkadaşlar ben uygulamaya geçeyim. Öncelikle ben şöyle ocağımın altını kapatmak istiyorum. Daha doğrusu en kısa almak istiyorum. Çünkü taşma meydana gelebilir. Dikkat edelim arkadaşlar. Ben şöyle çaydanlığı alıyorum arkadaşlar. Bakın çaydanlığın halini görüyorsunuz değil mi? Yanmış, kararmış, yağlanmış bir çaydanlık var elimde. Şöyle ben içine suyu alıyorum ve şöyle ocağıma yerleştiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha sonra şöyle içerisine lavabo açıcı döktüm. Bakın hemen etkileşime girmeye başladı. Lütfen dikkatli dökün arkadaşlar. Bakın ben yavaş yavaş döküyorum. Çünkü hemen etkileşime geçiyor. Sizler de kontrollü bir şekilde yapın arkadaşlar. Şimdi ben altını açıyorum. Ben video uzun olmasın diye suyu önceden kaynattım. Daha doğrusu kaynama noktasına getirdim arkadaşlar. Şimdi bir 10 dakika kontrollü bir şekilde, bakın şöyle çaydanlığın içerisine su aldım ya, çaydanlığın içerisine de şöyle lavabo açıcı döküyorum. Bakın şöyle yavaş yavaş kaynamaya başlayacak.
Evet, bu 15 dakika kaynayacak arkadaşlar. 15 dakika sonra tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ben çaydanlıktan, ocaktan aldım çaydanlığımı. Bakın şöyle size son halini göstereyim. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir yaklaşık yarım saat boyunca kaynattım. Hatta şöyle suyun rengini de size göstermek istiyorum. Bakın şöyle, şu da suyum arkadaşlar. Daha sonra zaten size tekrar göstereceğim. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Şimdi bu kaynadı ya. Bakın işte zaten içerisindeki kireçler de çözüldü. Şimdi ben buna şöyle çamaşır sodasını alacağım arkadaşlar. Şöyle üzerine döküyorum. Şöyle de elime bir tel alacağım. Arkasından şöyle beyaz sirke, bakın. Beyaz sirke dökeceğim. Zaten hemen aktifleşmeye girecek. Tabi biraz donma da meydana gelebilir arkadaşlar. Biraz da şöyle parlatıcı dökeceğim. Bakın donmaya da başladı. Şimdi ben ne yapacağım? Bunu böyle güzelce ovalayacağım arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Çamaşır sodası böyle soğukla temas ettiği zaman katılaşma meydana geliyor ya arkadaşlar. O katılaşma meydana gelmemesi için şöyle ben tenceremden, görüyorsunuzdur belki, biraz kaynar su alacağım ve üzerine dökeceğim ki böyle katılaşma meydana gelmesin arkadaşlar. Şimdi ben ovalama işlemine geçiyorum. Biraz zaman alacak çünkü çaydanlık bayağı bir yandı arkadaşlar. Üzerine ben tekrar tekrar çamaşır sodası döküp ovalama işlemine devam edeceğim. İşlem biraz uzun sürecek arkadaşlar. Dediğim gibi çaydanlık çok yandı. Yani eski parlaklığına gelmesi biraz bizi oyalıyor. Ben bu şekilde çaydanlığımı ovalayacağım arkadaşlar. Tekrar böyle bir çamaşır sodası ilave edeceğim. Şimdi şu kısmı görüyor musunuz? Bakın burası bariz yanık değil mi?
Suyumuz kaynarken içerisine lavabo açıcı döktüm arkadaşlar. Onun da faydası oldu. Ama kaynayarak haliyle tek başına bu yanıkları almadı arkadaşlar. Şimdi ben ovalamaya devam ediyorum. Zaten ovaladıkça bakın renginin de açıldığını fark edeceksiniz. Farkı gördünüz mü? Çok güzel bir şekilde rengini açıyor arkadaşlar. Şimdi ben videoyu uzatmamak adına sadece çamaşır sodası ile ben bu çaydanlığımı ovacağım ve tekrar görüşürüz arkadaşlar sonucunda. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, ben çaydanlığımı şöyle göstereyim size son halini. Yani sadece çamaşır sodası ile ovaladım, telle sürttüm. Çünkü bu telle sürtüyorum arkadaşlar. Başka türlü zaten çaydanlık kapkaraydı. İlk halini hatırlıyorsunuz. Çaydanlık yanmış vaziyetteydi. Çünkü yani bu tel olmazsa olmaz arkadaşlar. Yani bu telle sürtmemiz gerekiyordu. Ben de o telle sürttüm. Şöyle iç tarafında da bakın yanmalar mevcut. Yani çaydanlık gerçekten çok fazla yandı arkadaşlar. Şöyle size suyu tekrar göstermek istiyorum. Bakın inşallah görünüyordur. Lavabo açıcıyı döktüm içerisine. Biraz kaynattım. Yani bayağı kaynadıktan sonra da suyun içerisinden aldım arkadaşlar. Suyun içerisinden aldıktan sonra çamaşır sodasını döktüm ve sadece çamaşır sodası ile çaydanlığımı ovalayarak böyle eski haline getirmeye çalıştım. Böyle eskisi gibi böyle şey olmaz. Parlak olmaz. Çünkü neden? Ben bu telle sürttüm. Yani şu bulaşık süngeriyle yapmış olsam inanın ben bu performansı elde edemem arkadaşlar. Şimdi ben bunu durulamaya geçeceğim. Şöyle açımı ayarlayayım. Kamera açımı. Şimdi durulayacağım arkadaşlar.
Bakın işte sonuç arkadaşlar, gördüğünüz gibi çaydanlığım gayet güzel oldu. Yanık lekelerinden, izlerinden kurtulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu alt kısmında kaldı ama ona da biraz nasıl söyleyeyim, güç gerekiyor arkadaşlar. Ama ilk halini hatırlayanlar son haline de şöyle baksın diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanık halinden eser kalmadı. Yani ben bu ovalama işlemini tekrar tekrar devam ettim. Nasıl yaptım? Çamaşır sodasını döktüm ve ovaladım. Çamaşır sodasını döktüm, ovaladım arkadaşlar. Son hali budur. Evet, ben bugün videomun sonuna geldim arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.